Tabii.
Şöyle her frende geliyor.
Par... Ha?
Her frende geliyorsun üstüme.
Nerede geliyorum be? Boş.
Çaktın kafayı.
Sen de bana bak. Şimdi çakacağım kafaya gerçekten ha.
Hop. Bir akıllanmadın ya. Neyse arkamızda motorcu var. Adama kaza yaptırmayalım.
Beni tutmuyor. Beni deniz kaldırmıyor. Beni motorlar götürmüyor, taşımıyor.
Allah Allah.
Yani.
Evet arkadaşlar, ana fizikçi ile beraber bu sefer Türkiye'de ilk test motoru dual vlog. Aynı anda hem sürücünün hissiyatları hem de artçının hissiyatlarını aldığınız bir e, vlogla karşınızdayız. E, bugünkü vlogumuzun konusu K T M Adventure iki yüz elli modeli. Duke iki yüz elli motor bloğuyla aynı e, olan bir motor. Ve mesela şöyle bak. Mesela benim Dominar'da arka pabuçlar şeydi, e, plastiksizdi. Senin ayaklar uyuşsun, uyuşmasın çok da Bajaj mühendislerinin <laughs> umurunda olmamış.
Nasılsın? Ha? <laughs> Araba kadar rahat değil maalesef.
Bir işte bu Adventure falan grubunu gözüme sokan şey o ayaklığa koydukları şey. Lastik. Nasıl hissediyorsun şu an ayağını?
Gıdıklıyor.
Gıdıklıyor değil mi?
Ha.
Mesela beni o kadar gıdıklamıyor. Hem biraz motosiklet botu giymem. Botun topuk kısmı kalın. O biraz insüle ediyor. Yani şey yapıyor. Geçirmiyor titreşimi. Bende yine pabuçlar var. Burada daha kallavi pabuçlar var. Bu titreşimi biraz alıyor. Seninkinde de aynı şekilde. Şöyle şeyimizi açalım. Ee, anneciğim, istersen sen o çantayı benim motorun içine at.
Hı. Hı.
Sana yük olmasın o. At içine. Tamam. Şöyle kısa bir tur atacağız. Bir sağ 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 yapacağız. Geleceğiz gibi.
Bineyim mi?
Bin bakalım.
Çalıştırsaydım.
Atla atla sen.
Aa, okey.
Tamam mıyız? Şimdi bu motorda arka çanta yok. O sebepten dolayı bir tık dikkat.
Ama yanlarda güzel tutacak yerleri var artçı için.
Heh, sen beğendiysen o, beğendiysen onu sorun yok.
on numara beş yıldız. Çok.
İlk sağ. Buradan da sola giremiyoruz. Buradan sağa dönelim. Debriyaj çok yukarıda kavradı. O bir garip geldi ama ayarlanabilir bir şey. Şöyle şeylere girdiğim zaman nasıl hissediyorsun? Engebelere girdiğim zaman yolun bozukluklarında. Bak şimdi aynı yoldan bir daha gideceğiz. Aynı şeylere engebelerden bir daha geçeceğiz.
Çok da fark eden bir şey yok bence. Dediğim gibi do, e, Dominar'ın sesi çıkıyor, fazla çıkıyor. Ama e, motorlarda da görünür olabilmek adına motorun sesinin çok çıkması çok da rahatsız edici değil bence.
Fısır fısır geçti ha. Bunun motor iki yüz elli olduğu için bizimkinden biraz daha zayıf. iki yüz elli motor genelde bu Bajaj K T M grubunda biraz daha az titreşimlidir. üç yüz doksan olmadığı için bu, bunu tam bilemiyorum şeyini. Ama onun haricinde oldukça keyifli. Manevrasıyla. Sen zaten manevra yapmayı motor üzerinde şey yaparsın, bilirsin. Tam böyle sağdan sola atarken bir şey oluyor. O şeye giremiyorum.
Ay girme tamam, girme, ben sıkıldım.
Ya da
Korkuyorum. <laughs> Zorlama, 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 tamam.
bir şey yok, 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 bir şey yok.
Ee, bismillah, bismillah. <laughs>
Yapıyoruz işte ya, oluyor, şimdi oluyor.
Dükkanı geçtik.
Geçtik.
Ha, geri döneceğim galiba.
Emre de şey diyor.
Ne diyor?
Diyor ki e, bak diyor devrilirse diyor, düşerse diyor, hayırlı olsun diyor. Bak buraya kadar sağ salim getirdik. Şuradan ileriki sokaktan döneriz. Bir yerde insanın alıştığı motor hep ona böyle artı bir uzvu gibi geliyor. Debriyajın kavrama noktasının çok ileride olması bile bir farklı hissettirdi bana, yani bir değişik geldi.
Yani şimdi e, aynı mo- marka motor bile olsa e, farklı,
Bunlar bu arada aynı mo- marka motor sayılır.
aynı marka motor bile olsa atıyorum başka bir Dominar dört yüzde bir insan onda da bir farklılığı hissedersin yani diye düşünüyorum.
Aynen öyle oluyor.
Oradan giriş yasak.
Şanzıman falan bence daha güzel. Sonuçta bir K T M, bir aşağı yukarı aynı yerde üretim olsa da ufak farklılıklar var.
İniyorum.
Hadi inebilirsin.
İşte, tabii. Aa, kutunun bana faydası oluyormuş.
Değil mi? Kutuyu Kutu buna da takılır. Kutunun takılmayacak bir olayı yok. Evet.
Şey yani fizik olarak çok
Bunun farkı ne biliyor musun? Biraz daha yüksek bir motor. Fark ettin mi yüksekliğini?
yok. Ayaklarımı yere değdirme ihtiyacım olmadığı için.
Ha, o biraz sürücü açısından öyle.
Aynen. Benim açımdan bir sıkıntı yok. Tutama, arka, artçının e, tutacakları oldukça geniş, rahat bir şekilde.
Hı hı.
Tamam, Dominar'da da tutmak için yer var. Ama e,
Ama şöyle bununla güzel bir şekilde kavruyorsun değil mi?
şey daha da daha kavrayarak daha güvenli tutma sağlıyor. Tabii.
Şöyle her frende geliyor.
Par ha?
Her frende geliyorsun üstüme.
Nerede geliyorum be? Boş.
Çaktın kafayı.
Sen de bana bak. Şimdi çakacağım kafaya gerçekten ha.
Hop. Bir akıllanmadın ya. Neyse arkamızda motorcu var. Adama kaza yaptırmayalım.
Ne yapıyor bu manyaklar diyecek şimdi.
He ya. Yani burada parmağın bir şeyin içinden geçmiyor. Sadece şu şekilde ucundan tutuyorsun.
Aynen. Şuralardan tutuyorsun. Ama öbür türlü kavrayabiliyorsun yani.
Bunda biraz çantaya mukavemet sağlamak için çok bir delik açmak şeyi yapmamışlar. Onun haricinde.
Çanta tak bu
Çantayı buna bu şekilde takamıyorsun. Onun için ayrı bir aparat gerekiyor.
o zaman bunları da çıkartacaklar büyük ihtimal.
Hı hı.
Çanta o işin çanta işin içine girdiği zaman bu, bu
Aynen. Bu bunlar gidiyor. Bu, bu artıdan mahrum kalıyoruz.
başka bir şey mutlaka takılıyordur diye düşünüyorum ama.
Hı hı.
Yani.
Onun haricinde bu biraz daha hafif bir motosiklet. Dominarlara iki yüz elli ve dört yüzlere.
Ama aradaki C C, C C farkı var.
Ee, iki yüz elli de Dominar'la aynı kilo, dört yüz'e aynı kiloda.
Hmm.
Bunlar da aşağı yukarı üç yüz doksanı ile iki yüz ellisi aynı kilolarda.
Bazı motorlar çok böyle itici gelir bana. Bu o kadar itici gelmedi. Sevimli geldi fizik olarak.
Hı hı.
Fena değil yani. Ha belki yüksekliği ben bir şey fark etmedim. Dediğim gibi ayağımı yere değmesi gerekmediği için.
Ya bunda biraz far konusu biraz zayıf. Halojen far var. Dominar'ın direkt üzerinde seninle gece yolculuk da yaptık mesela. O bağlamda o güzel.
O teknik konuları ben çok anlamam.
Yok.
Sürüş vesaire. Benim için e, arkadaki koltuk
Şu üzerinde şeyler gelmiş. Arkadaki koltuk rahatlığı tabii şu an çok kısa bir sürüş yaptığımız için pek fikrin olmayabilir ama ne diyorsun? Dominar biraz daha yumuşak bence. Artık Dominar'da da sana bir şey yapacağız.
aynı be.
Aynı mı?
Hmm.
Sana bir sele eklentisi yapacağız. Bir şeyler yapacağız.
Kenara gel.
Onun haricinde böyle kısa bir camı var. Ama biz buna bir elden geçiririz. Şöyle uzun bir cam eklentisi.
<laughs> Dominar'dan sökersin, buna takarsın artık sen onu.
Çok <laughs> yani çok nereye takacağım hakkında fikrim yok ama bunun çünkü kafa sabit. Buradan başka yeri yok. Vallahi şu camı şu motora çok iyi yaptık ama ya. Şu motora şu camı uydurduğumuz yüzünden şundan vazgeçemiyorum. Yani çoğu orijinal işten daha sağlam oldu.
Kendine göre dizayn ettin. Tekrar motoru dizayn ettin.
Motor sınıf değiştirdi ya. Motor naked'tı.
Hı hı.
Naked'a tuttuk. Böyle hakikaten bir adventure falan motor haline dönüştürdük. Bir şey elimden gelse, şu amortisör çalışma uzunluklarını arttırma olayı elimden gelse bir tık daha yükseltiriz bu motoru. Mis.
Sen orada mühendisliğini konuşturursun.
Onun haricinde fren şeyleri bile aynı. Kaliperleri falan bile aynı. Böyle bir motor işte.
Güzel.
Yani kısa bir sürüş yaptık. Senin fikrin? Bu...
Keyifli bir sürüş. Güzel.
Evet, başka?
Ee, C C bakımından düşük olduğu için midir bilmiyorum. Birazcık daha az sesi çıkıyor.
Evet, sesi
O yüzden mi az sesi çıkıyor?
Dominar sesiyle meşhur bir motor oldu ya nedense. Bilmiyorum, bu egzoz tasarımından dolayı tek sesi biraz tok geliyor. iki yüz ellinin de öyle.
Bilmiyorum. Ama bunun sesi daha hafif geldi bana. Ha, tabii ayrıntısını, teknik olarak ayrıntısını bilemem.
Ya avantajı var, dezavantajı var. Dezavantajların arasında orijinal egzoz olduğu için polisin çevirme yazması, bilmem ne yapması falan gibi bir sıkıntılarımız yok. Orijinal egzoz çünkü bu şekilde onunla yanmış.
Hı.
Onun haricinde ama bunlar, bunlar da daha böyle usul usul çalışıyor.
Ee, aslında motorların sesli olması görünürlük bakımından bence daha iyi.
Evet, o bir avantaj.
Bence daha iyi.
Yani şöyle bir deviri yükselttiğin zaman
Yani ben buradayım diyor.
vites düşürürken, bir şey yaparken, hani ben kasten hatta böyle köşelerden çıkarken vitesi hani hızlı gelip vitesle yavaşlamayı tercih ediyorum. Ki motor bir kendini duyursun.
Bak çocuk dönüp baktı, gördün mü?
Hangisi?
Durağın orada şeyde, skuterın üstündeki.
Niye bakmıştır?
Ne geliyor be diye.
E tabi canım, yani bu egzoz sesi iyi bir şey. Bak ne güzel.
Niye bağırttırıyorsun bu kadar çok bunu?
Çok bağırttırmıyorum ki. Motor dokuz çeviriyor mesela. Biz altı yediyi geçmiyoruz böyle bağırırken. Öyle çok köküne kadar da ciğerini sökünceye kadar da bağırtmıyorum canım. Dur bakayım viteste mi? Viteste.
Değişecek mi şimdi o?
Ha?
Değişecek mi?
Değişir değişir, sorun yok. Bak değişti bile. Bunun şanzıman güzel ya. Bunun, şan, bunun şanzıman güzel, sorun yok.
Dikkat et. Yavaş. Acele etme.
Bak normal yanında yürütmek ve şey de mesela amortisörler gayet, gayet güzel. Onun haricinde gidon dönüş turu fena değil. Dominar'dan daha iyi. Şöyle yan ayaklık falan kararlı.
Ya.
Hı. Böyle. Yani konular bu şekilde. Bu da güzel bir motor.
Evet.
Evet. E, bu pazar gününde bu motoru çıkardılar. Kısa bir test yaptık. Arkadaşlara da teşekkür ederiz bu arada. Harf Moto'ya da şöyle dönelim bakalım.
Harf Moto'ya teşekkür ediyoruz. Genel anlamda güzel yani. Ama
Ama pahalı. Mesela bak bizim dört yüzlük makineyi satıp bunun iki yüz elli'ne geçemiyoruz. Fiyat iki yüz, iki yüz seksen bin dedi.
hı.
O da tam emin değildi gerçi ilandaki fiyatını. Hepsi, bütün motorların fiyatını bilemez ama iki yüz seksen binse iki yüz ellilik zor.
Hı hı. Bir e, Dominar sesiyle mesiyle güzel motor.
Yo, sesini ben de seviyorum.
Ben ben seviyorum. Bilmiyorum.
Sesini.
Benim ilk motorum olduğu için ben seviyorum. İlklerin şeyi farklıdır.
Hadi atla atla. Kıyamadın Dominar'ın, haydi atla.
Kıyamam ben Dominar'ıma. Vallahi arkadaş, benim olan Dominar dört yüz, birinci Dominar dört yüz bence.
En iyi motor senin olan motordur, değil mi?
Aynen. En iyi olan benim motorum. Benim olan motor en iyisi.
Ben de öyle düşünüyorum da.
Ha.
Yani Dominar'ın tabii bir şeysi var. Heybeti var, bir aurası var. Gerçi o motor da yüksek motor. O motor da güzel.
Ya kötü değil.
üç doksanı deneyebilseydik tam elma elma armut armut olacaktı. Hani böyle başka motorlar da vardır. Ne bileyim C F Moto'dan bir şeyler vardır diye düşünmüştüm ama. Gerçi C F Moto vardı ya. M T altmış beş altı yüz elli vardı. Yani Dominar'dan şey K T M, K T M Adventure üç yüz doksana niye geçeyim ki diye de bir soru işareti var tabi. Geç abi, geç abi, hızlı abi. Royal Moyal kapalı tabi bugün.
Her yer kapalı. Kal
Gerçi işte normal markalar şeye izin vermiyor.
Ne?
Testi artçılı olarak yapmana izin vermiyor. Tek yapacaksın abi diyorlar.
O sorumlulukla alakalı bir şey galiba. E, bu çocuk şimdi verdi mi ki?
Nasıl?
Artçıya e, denemen için izin verdi mi ki? Yoksa biz emrivaki mi yaptık?
E yaptık. Yo. Ben söyledim ona.
Hmm.
Dedi ileriden. Ben normalde hani bir gerçi şimdi bu motor şey rodajı modajı daha bitmemiş. Daha yedi yüz kilometrede çok yeni sıfır gibi bir motor. Büyük ihtimalle o yüzden de şey yani kilometre yapmasını da istemiştir.
Ha, ikinci belli bir kilometreden sonra, altı bin kilometreden sonra ikinci el olarak sat.
Ya o hikaye kalmadı artık. İnsanlar alıyor istediği gibi satıyor. O şey değil. Çok problem değil. Ama günün sonunda nedir? Ee, yani bir motorun beş yüz kilometre olmasıyla yedi yüz kilometre olması arasında fark var. Ya da işte rodaj bakımına yaklaşıyor mesela. yedi yüz kilometre ile bin kilometre olmasına fark var. Yani rodaj bakımını bu sefer adamların üstlenmek zorunda kalacak mesela. En şey farkı o. Üstüne R K S yapı yazan bir Infiniti. Vay anasını be. R K S Çin motoru, Infiniti Japon'un lüks segment arabası yani. Nasıl bir mesaj vermek istiyorlarsa bizim sattığımız Çin malı motorlar Japon'un işte üst segmentine eşdeğer mi demek istiyorlar?
Yakında e, arabalar out olacak. Motorlar.
Ya İstanbul gibi bu kadar kalabalığın bir arada yaşadığı bir yerde araba zaten mantıklı değil.
İşte. İki tekerin üstüne durabilmek önemli ama.
İki tekerin üzerinde sen durmuyorsun ki. O seni tutuyor bir şekilde.
Beni tutmuyor. Beni deniz kaldırmıyor. Beni motorlar götürmüyor, taşımıyor.
Allah Allah.
Yani.
Evet, annemin bu sistemlerinden sonra e, motoru satıp da yerine ne alacağımız konusundaki soru işaretlerimizi gidermeye çalıştığımız ama Dominar dört yüzün yerine hiçbir şey koyamadığımız <laughs> video serimizde yine hüsranla geri dönüyoruz. E, bu doğrultuda motorlar tamam güzel olabilir ama motor piyasası yüksek. E, baktığımız zaman Dominar'dan çok fazla var ve bu onun bulunabilirliği e, o fiyatını negatif yönde etkiliyor. Çok fazla satmak isteyen insan var. E, yani yaklaşık dokuz yüz tane e, Bajaj ilanı gördüm. Yani diğer modelleriyle tabii beraber ama baktığımız zaman yani e, Bajaj'da P C X gibi bir şey oldu. Alınıyor, satılıyor. Aa, bu doğrultuda fiyatları e, piyasa zaten sıfır fiyatı da piyasanın çok altında kaldığı için yani diğer motorlar e, bu Bajaj'ın e, sıfır kilometre dört yüzlük sattığı fiyata iki yüz ellilik motor vermiyor. Öyle bir problem var. E, bu doğrultuda yani artı olarak üzerine ödediğimiz paranın hakkını alabileceğimiz bir motor bulmak da bu evrede çok zorlaşıyor bu sebepten dolayı. Yani e, yine devam ki diyoruz Dominar dörtte dört yüz ile. Evet, e, videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.